Yazmıyorum mu? Yazamıyorum mu? Yazamadığımı yazıyorum ama. Seni yazamıyorum, bizi yazamıyorum, sizi de yazamıyorum. Yazıyorum, kızıyorlar. Kızdıklarını yazıyorum, ona da kızıyorlar. Yazmıyorum, yazmıyorum diye kızıyorlar. Yazdıklarımı anlamadıkları için kızıyorlar. Bir defa duyunca anlayalım diyorlar. Ama ben bir kere de yazıyorum. Sen yaz, bir kere de anlamayan kızsın diyorlar. İzleyemiyorum, dinleyemiyorum, seyredemiyorum. Yaptığınız hiçbir şeyi kızmadan yapamıyorum. Saçma sapan dizilerinizi, araba kullanırken omurganızla düşünmenizi, kibarlıktan uzak, egonuzla yaptığınız her şeyden nefret ediyorum diye söylerdim ama kızarsınız. Çarpık ilişkilerinizden, aşk diye inandığınız garip duygudan, birbirinizi sevmemenizden, seviyormuş gibi bahsetmenizden, bir şeye önem vermenin ne demek olduğunu bile bilmemenizden ve en çok sizden tiksiniyorum diye söylerdim ama kızıyorsunuz. Söylediklerime değil de gerçeklere kızıyorsunuz. Ben de gerçekleri söylemesem, küçük çocuklara tecavüz eden bir toplumun parçası olmaktan utandığımı söylesem, kadınların öldürülmesine ses çıkarmayan kadınları anlatsam, okumayan, okumayı da üniversiteye gidince karı kız kesmek zanneden erkekleri anlatsam, hepsine beddua edip hiçbir şey yazmasam, acaba yazmasam, konuşmasam da kimse bana kızmasa mı? Bana kızdığınız kadar bu anlattığım olaylara kızsanız ben zaten yazmam. Ben yazmam, siz de bana kızmazsınız. Ya da daha doğrusu ben size kızmam.